Bismillahirrahmanirrahim ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, bildiğim kadar Türkçe konuşacağım. İlim emanet olduğu için konuşmak zorundayım ve uydurma hadisler deşifre silsilemize devam ediyoruz. Ve bugün böyle bir kitap elimizde düştü. İslam'da Evlilik bir, yazar bize ilgilendirmez. Ancak ilmiyle meşgul oluruz. Sayfa elli iki. Şöyle bir hadis yazmış. Evlinin iki rekatı, Bekar'ın yetmiş, bir rivayette seksen iki rekatından daha üstündür. Gelin bakalım Ehl-i Sünnet vel Cemaat muhaddis alimleri ne demişler bu hadis hakkında? İbnül Cevzi Mevduat kitabında ikinci cilt sayfa iki yüz elli sekiz. Bu hadis rivayet ettikten sonra şöyle diyor. Kâle İbn-i Adi mevdu'. İmam İbn Adi bu hadis hakkında uydurma demiştir. Uydurma ne demek? Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine yalan söylenmiş. Ayrıca İmam İbn Hibban bu hadisin ravisi Yusuf hakkında ne diyor? Diyor Yusuf, İmam Evzai rivayet etmedi rivayetleri üzerine rivayet eder. Yani üzerine yalan söylüyor. Diyor bu hadisi duyan kişiler şüphesiz bir şekil çözecek bu enneha mevdu'a. Bu uydurmadır. Resulullah üzerine uydurma yapılmıştır. Sonra ne diyor? La yahillu el-ihticacu bihi bihal. Ve bu raviyle ihticac etmek hiçbir şekilde halal değildir. Aynı şekilde İbnül Cevzi diyor, Kâlet Darakutni, İmam Darakutni ne dedi? Metrukun yekzib. Bu Yusuf diyor terk edilmiş. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine yalan söylüyor. Ayrıca İmam Zehebi Mizanül İ'tidal dördüncü cilt sayfa yüz, ravinin nosu sekiz bin dört yüz yetmiş altı. Mes'ud bin Amru el-Bekri dedi la a'rifuhu ve haberuhu batıl. Bu kişi tanımıyorum ve batıl bir haber getirmiş. Batıl bir haber nedir? Ve bu hadise zikrediyor. Yani bu haber batıldır, yani uydurmadır. Aynı şekilde İmam İbn Hacer Lisanül Mizan sekizinci cilt sayfa kırk altı, ravinin nosu yedi bin altı yüz doksan beş. Mes'ud el-Bekri rivayet ediyor, ismine getiriyor. Sonra diyor ben bunu hiç tanımıyorum. Batıl bir haberi vardır. Batıl bir haberi hangi? Sonra bu hadise zikrediyor. Yani uydurmadır. Aynı şekilde İmam Suyuti Elle-Ali ikinci cilt sayfa yüz altmış. İmam İbnül Cevzi'ye muvafık gelmiştir.
Sonra bu hadisi sevk ediyor. Sonra başka bir hadis zikrediyor. Sonra şöyle diyor. Onu İbn Hacer, Hafız İbn Hacer şöyle dedi. Bu münkerdir. Niye tahric ediyorsunuz? Bu münkerdir. Tahric etmenize hiçbir manası yoktur. Ayrıca İbn Arraf Tenzih-i Şeria sayfa iki yüz beş İmam Suyuti'nin birebir sözüne naklediyor. Yani nedir? Uydurmadır. Sonra diyor Mucaşi hadisin ravilerinden biri. Kâle İbn-i Ma'in, İmam İbn-i Ma'in ne diyor? Ahadil kezzâbîn. Bu yalancılarından birisi. Sonra diyor Kâle İbn-i Hibban, İmam İbn-i Hibban ne dedi bunun hakkında? Yada'ul hadis. Hadis uyduruyor. Yani ne demek? Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine yalan söylüyor. Ayrıca İmam Munavi Feyzul Kadir dördüncü cilt no dört bin dört yüz yetmiş üç. Alimlerin sözlerini hepsini topluyor ve nasıl bu hadis hakkında uydurma beyan ettiler naklediyor. Ayrıca Kadı Şevkani Fevaid kitabında sayfa yüz yirmi hadis no dört tüm alimlerin rivayetlerine naklediyor ve nasıl uydurma olduğunu beyan ettiler tespit eder. Aynı şekilde Kavukçi El-Lu'lu'ül Marsu' kitabında sayfa doksan no iki yüz yirmi sekiz zikrediyor. Sonra şöyle diyor. Diyor İbn Hacer dedi bu münker ya, size işaret ediyor İbn Hacer diyor. Çünkü diyor ve kâle gayruhu batıl. Hem bu münkerdir hem başkasını batıldır. Sonra şöyle diyor. Ne güzel bir, bir söz yapmış. Diyor innel batile la yetekavva bil batıl. Bir batıl başka bir batılla güçlenmez. Ayrıca Allame Seyyid Ahmed El-Gumari El-Mughir kitabında sayfa yüz seksen dokuz hadis no iki yüz dokuz iki yüz on her iki lafzı Arapça geniş ya, mütezevvic, müteehhil aynı şey, yani evlenen kişiler her iki lafızda alır. Sonra şöyle diyor. Diyor Kâlel Ukayli innehu munkar. İmam Ukayli ne demiş? Bu münkerdir. Yuridu ennehu mevdu. Münkerle kastettiği şey yani hadis uydurmadır. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine yalan söylenmiş. Ve bu şekilde ehl-i sünnet vel cemaat alimler bu hadis hakkında uydurma olduğu beyan ediyorlar. Onun için bu kitaptan uyarıyorum size. Bu kitap içinde daha nice uydurma hadisler vardır. Bu hepsi deşifre edeceğiz Allah'ın izniyle. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.